Yetişkin nüfusuna çok yakın çocuk nüfusumuz var Selçuk'ta. Çocukları sosyal hayatın içerisine dahil etmek veliler için böyle uzak yerlerde çok da kolay değil. İşte biz o yüzden Efes Selçuk Belediyesi olarak birçok kurs açıyoruz. Veliler çocuklarını aslında normal sosyal yaşamın içerisine dahil etsinler. Günlerinin bir parçasında bile olsa yaşamın içerisinde bir şey öğretebilsinler okulun haricinde diye. O yüzden buna çok önem verdiğimizi bilin istiyoruz. O anlamda bizimle aynı bakış açısına tabi olan Kültür Müdürlüğümüzde emeği geçen bütün emekçilere ve en başta hocalarımızın her ikisine ve diğer hocalarımızın hepsine gerçekten yürekten ben alkışlıyorum. Benim adıma siz alkışlayın lütfen.
Kendisi de bir anne ve güçlü bir kadın olan, yaptığı tüm çalışmalarda kadınları, çocukları ve eğitimi ön planda tutan, gerekli değeri veren, Anneler ve Çocuklar Orkestrası'nın kurulmasında baştan beri desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Filiz Ceritoğlu Sengel'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah.